Sabah duası Arapça. Sabah duasını Arapça okumak en doğru olanıdır. Ancak Arapça okuyamayanlar sabah duasını Türkçe olarak da okuyabilirler. Sabah duasının Arapça okunuşu şu şekildedir. Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nehya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Sabah duası. Türkçe sabah duası, her sabah yeni bir güne uyanan her Müslümanın okuması gereken faziletli bir duadır. Bu duayı Arapça olarak okuyamayanlar Türkçe olarak da okuyabilirler. Sabah duasının Türkçe anlamını bilmek son derece önemlidir. Çünkü okuduğumuz duanın anlamını bilmek, yaptığımız işe çok daha anlam katar. Allah'a dua ederken ona ne söylediğimizi bilmek, yaptığımız eyleme ayrı bir kıymet katar. Sabah duasının Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah'ım senin yardımınla sabaha ulaştık, senin yardımınla akşama kavuştuk, senin yardımın sayesinde diriliyor ve senin kudretinle ölüyoruz ve ahirete varış sanadır.